Arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir Minecraft videosunda tekrar beraberiz. Ve uzun zamandır tek blok çekmediğim için sonunda tek blok çekebildim ve evin camlarını ben video dışında hemen bir sürü bir sürü artık kum mu nedir bu kadar eşya çıktı zaten. Öncekinde de böyleydi. Önceki bölümde ee, bu kadar eşya çıktı arkadaşlar. Sonunda bir sürü kum toplayıp böyle camlar yapabildik. Yapabildim. Belki yaprak da koyarız ama yaprak çok koyasım yok. Çünkü bir, bir türlü meşe yaprağı çıkmadı. Önceki bölümde arıyorduk ama hiç çıkmadığı için bırakmıştım. Şu öncelikle şu şeyleri sandıklarımıza bir yerleştirelim. Bu madenleri madenleri bir şeyleri bir şeyleri yerleştirelim. Bu buraya. Şu topraklar, topraklar çok fazla olmuş bu arada. Toprakları da artık yeni bir ada mı yaparız, bir şeyler yaparız. on birinci bölüm, e, iyi devam ediyoruz. Bayağı iyiyiz. Ve, e, şu şeyi atayım. Şu kömür de bir işe yaramaz zaten. Odun kömürümüz var arkadaşlar. Burada odun kömürleri var. Şurada hemen demirlerimizi buraya bırakalım. Şu büyülü kitabı da diğer sandığa bırakacağım. Büyülü kitabı buraya. Ee, ve, e, taşları da buraya koyuyorduk. Taşları buraya koyuyorduk. Şunu da koyalım. Bunu da. Başka koyacağımız bir şey yok. Şunu koyalım bir de. Tamam. O zaman şimdi odunları da şuraya koyalım. Ve tahtalar bu arada, e, şey bizim işimize yarayacak. Çünkü şu an şey yapmam gerekiyor benim. Biz hangi tahtadan yaptık? Meşeden yaptık. Meşeden yaptıysak meşe şey yapacağım. Şu şekilde basamak yapacağım. Tamam. Ha. Oğlum çok fazla yapmadım mı? Ya çok fazla yapmadım mı? Neyse. Köpek burada zaten. Neyse bunu da ev, ev için şey yaparız ya. Yatağın yanına falan koyarız. Güzel bir saksı maksı yaparız değil mi? Neyse ben evimi daha fazla yumruklamadan en azından şeyleri yapalım. Evimi daha fazla yumruklamadan. Ee, lan bir dakika, çatıyı yapmışız biz. O kadar tahta boşa gitti arkadaşlar. Evet. O kadar tahta boşuna gitti. Biz de o zaman o tahtaların hatırası için bunları E, kullanalım. Şu tahta da gitsin. Hadi bay bay. Neyse. Böyle tahta, bakın bunları para sayın. Neyse çık. Tamam. <laughs> Neyse topla topla oğlum, bu ne? Ne dağınıklık bu. Neyse. Yatağımızı buraya alalım. Yata artık dışarıda uyumayalım arkadaşlar ya. Aa, tüccar buraya gelmiş. Tüccar nasıl buraya gelebiliyor? Başka bir tüccar mı yoksa bu? Kardeşim gider misin? Görüşürüz. Görüşürüz. Gidiyorsun. Lama kanka. Lama. Lama git. Lama. Lama. Ekinlerime tükürecek. Git. Aynen. Görüşürüz. Bay bay. Neyse. Bu koyun nasıl buraya geldi? Bu koyunlar nasıl buraya geliyor? Oğlum spawn mı oluyorlar burada acaba? Siyah koyun doğmuş burada ama. Neyse gelin bakalım. Sizi de alalım içeri. İçeri. Hadi içeriye. Tamam. Burada dolaşacağım. Sen, sen de gel bakalım. Koyun. Tatlış koyun. Gel. Düşme sakın aşağı ha. Gebertirim. Gerçi kendin gebereceksin de neyse. Gel bakalım. Güzel, tamam. Şu kayışı da alalım. Güzel. Koyunlarımızı buraya getirdik. Otlasınlar burada. Diyeceğim de burada çimenli toprak olması gerekiyor. Çimenli toprağı da nasıl getireceğiz onu bilmiyorum. Burada niye şey var bu arada? Böyle bir toprak var. Galiba koyunlar burada otlamış. Neyse. Şimdilik blok kazmayacağım. Evi dekore edeceğim. Ee, biz şey yapacaktık. Yatağı alalım. <clears throat> Yatağı aldım. Tamam. Bu basamaklarla daha güzel şeyler yapabiliriz. Mesela çatı yaparız buraya. Olabilir. Tasarruflu kullanmış oluruz hem. Gerçi bu şey burada olsa daha güzel olurdu. Bir dakika. Şunu şuraya. Şunu da şuraya. Allah. Aa!
Şuraya koyarız, tamam. Burası iyi. Böyle mi koysam? Böyle kötü ya. Böyle kötü. Şöyle yaparım. Tamam. Keşke bunları böyle kırdığımızda tahta olarak çıksalar diyeceğim de o zaman çatı yapmak aşırı zorlaşır. Yani e, yarım saatte yapacağımız, yarım saat bile değil. beş dakikada yapacağımız çatıyı yarım saatte yaparız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim yani. Neyse o zaman e, şuradaki çiti kıralım. Gel çit. Hop. Buradan zıplayamam o zaman. Bekleyin, ver şunu bana. Lan. Hayır. Gidemiyorum. Niye gidemiyorum? Aşağı gitse de bir şey olmaz arkadaşlar. Merak etmeyin. Tamam. Şimdi buraya, ama bu ev çok mu büyük ya? Buraya çatı şey yetmez gibi geliyor bana. Neyse bir yapmayı deneyelim o zaman arkadaşlar yani. Şöyle yapsam böyle kötü mü durur? Yok. Güzel. Tamam, sıkıntı yok şu an. Allah, bu değil. Buraya koymayacağız bunu. Çatı yapmasam mı o ya? Çatı e, aslında buraya güzel bir şey yapabilirim. Buraya buraya ne yapalım arkadaşlar? Buraya güzel bir şey yapalım. Ne yapalım? Böyle ha, buraya havuz yapma fikri geldi aklıma. Ben bu çatıya havuz yaparım belki. Güzel olabilir. Neyse tamam, şunları koyalım. Havuz da yaparız belki. Şöyle. Havuz yapacağım buraya arkadaşlar. Bir sürü su kovası gerekiyor. Siz sıkılmayın diye ben onları video dışında toplarım. Şimdi şu çiti falan geri koyalım. Şunlar gitsin. Tamam, görüşürüz. Çiti geri koyalım. Tamam, en azından değerlendirmiş olduk şu şeyleri, bu basamakları. Şimdi e, uyuyalım. Yani checkpoint yerimizi de ayarlayalım. Niye uyuyamıyorum? Ha, uyudum. Şimdi o zaman e, şey yapalım. E, şu crafting table'ı falan al, alalım mı buraya ya? Veya başka bir crafting table yapalım. Aynen. Başka crafting table yaparız. Benim tahtam yok ama. Tahta. Tahta verin bana. Tamam, tahta. Zaten bir tane ile yapılıyor. Şöyle.
Şu şekilde bir crafting table yapalım. Bir tane de sandık yapacağım. O yüzden biraz daha oduna ihtiyacım var. Tahta, tahta, odun. Tamam, o- bu kadar odun yeter bence. Şunu kazalım. Ha, tamam. <clears throat> Şey, şöyle. İnsan kazamadan da duramıyor ki. Kazası geliyor sürekli. Neyse. Yine şu çıktı. Aa, sandık. Tamam. Hiç uğraşmama gerek kalmadı bir tane için. Sandık çıktı. Ama bir tane daha sandık yapacağım. Çünkü neden olmasın? Farklı odun türleriyle sandık yapabiliyor muyuz acaba? Ben huşla yapayım. sekiz tane çıkıyor mu? dokuz oldu. Tamam, sıkıntı yok. dokuz. dokuzda bir tane yaparım. Ee, tuzak kapısı yapıyordum az daha. Şu ortadakini alalım. Tamam. Bir sandık. İki sandık oldu. Bir tane daha yapsam mı diye diyeceğim. Bir tane daha yapabiliriz aslında. Evet, yaparız. Şunu da çevirelim. dört, sekiz. Tamam. Yapıyoruz. üç sandık oldu ama bir tane daha yapmam gerek. İkili sandık olacak hepsi çünkü. Ee, şu obsidyenleri koyalım. Ha, huş fidanını, pardon, akasya fidanı da gelmiş, şuraya koyalım. Tamam. Ee, e, burada neyle yapabilirim? Şöyle çevirsem beş tane oluyor. Biraz daha oduna ihtiyacım var. Kömür. Abi hiç çıkmayan şeyler şimdi çıkıyor. Çok çıkan şeyler de çıkmıyor. Çok saçma. Demir. Hiç çıkmaz mesela. Şimdi çıktı. Abi tamam, hiç uğraşmamıza gerek kalmadı. Bunu da alıp gidelim. Tamam, buradan yardıralım hemen. Tamam. Nereye koyalım sandıkları? Şu, şöyle koysam. Yok, böyle değil ya. Böyle değil. Ee, şu, şuraya koyayım aynen. Tamam. Crafting table'da e, buraya değil tabii ki arkadaşlar. Buraya. Tamam. Crafting table'ı oraya koyduk. Buraya neleri koyarız bilmiyorum ama şimdilik bir şey koymak istemiyorum. Bu kayışlar bu arada elimde kalacak çünkü kayışları kullanacağım. Koyunları falan getirebilmek için. Burada odunum varmış zaten. Sandık da yapabilirdim de dokuz sandık var burada. Arkadaşlar ne yapacağız biz bu dokuz sandığı? At abi, at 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 at. Bu nasıl sandık şey birikimi ya?
Ee, topraklarımız nerede bizim? Topraklar orada. Tamam. O zaman toprakları elli iki tane toprak var. Küçük bir ada daha yapabiliriz. Şuradan geç. E, nereden yaparız? Taşlık alan. Buraya ada yaptık. Burası bizim evimiz zaten. Hmm, şurası kötü görünüyor. Orayı biraz şey yapalım biz. Kıralım. Ee, nereye yapsam diye düşünüyorum ama yapacak yer de yok. Burayı yaparız ya. Buraya, burası iyi olur mu sizce? Basamaklardan yapabilirim çünkü çok basamağım var. Meşeden ve basamaklardan yapacağım. Çok fazla basamağım var çünkü. Ne kadar uzun olsun onu daha sonra ayarlayacağız. Şöyle. Aa! Ya abi yanlış koydum az önce, gördünüz değil mi? Köpek. Tamam. Yanlış koydum az önce. Yanlış koydum. Biraz gitti ama bir tanesi gitti mesela. Yanlış koyduğum için sırf. Bir tanesi boşa gitti. Tamam, bu kadar yeter bence. Buraya ne yap- ne yaparız? Buraya belki balık çıkarsa akvaryum yaparız. Ama e, balık çıkacağını çok zannetmiyorum ben. Ne? Buraya buraya e, yeni bir çiftlik. Hatta çiftliğimizi buraya taşırız. Olur mu? Toprak koyarız buraya. Böyle çiftliğimizi buraya taşırız. Hem de daha da büyütürüz burayı. Olabilir. Bu koyunlar burada dolaşır, otlar motlar. Ama e, ilk önce tabii burayı yapalım. Bu koyunlar böyle ortada kabak gibi kalmasınlar. Böyle üç koyun da burada kalır yani. iki saat zaten bununla uğraşacağım için sonraki bölümde yaparız belki. Ya da şimdi yapmaya başlayalım hemen bence. Çit yapmam gerekiyor şimdi. Ama çiti sonra yapacağım. bir, iki, üç. Tamam. Şöyle bu kadar uzunlukta olabilir. Daha, daha kısa olsun ya şöyle. Ay gelmedi ya. Öf, gitti. Ay bu da gitti. Ya neyse. Bu kaç blok? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yediye yedi, iki, ikinci yer bu. üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam. O zaman şuradan geniş, geniş, genişletmeye başlayalım.
<sighs> Videolar için bu arada çok uğraşıyorum arkadaşlar. Lütfen bir like'ınızı alayım. Şurada bir su var bu arada, görüyor musunuz? Şurada. Bakın. Orada bir su var. Neden su? Anlamadım. Bir toprak kaldı bu arada. Vallahi bir toprak kaldı. Yetti. Çok iyi. Bu bölümde yapıyoruz arkadaşlar. Çiftlik taşınıyor. Vallahi çiftlik taşınıyor. Şimdi bu çitleri alıyorum. Hmm, bu çitleri alacağım. Arkadaşlar bu çitleri alabilir miyim? Alabilir miyim? Ee, siz şöyle çıkın. Ben alayım şu çitleri. Siz çıkın. İzin veriyorum şu an çıkmanıza. Aa, meşale. Meşale gitti. Neyse kömürümüz var arkadaşlar, yaparız. Dört tane meşale çıkıyor zaten de gitti ya meşale. Neyse. Bu meşale gitmez herhalde. Lan ekini kırdım şimdi de. Şöyle. Tamam. Tamam, siz gezin orada. Ama düş, kendinizi böyle akrobatik hissetmeyin yani. Akrobatik hareketler yapacağım diye şey yapmayın yani. Hmm, ne bileyim. Yapmayın işte onu. Neyi yapma diyor lan bu adam. <laughs> Neyse. Böyle diyecekler. Kayışla sonra getireceğim o şeyleri bu arada. Üç koyunumuz var. <clears throat> Ee, çit yetmedi bu arada. Çit yapmam gerekiyor. Meşe üç koyunumuz var. üç koyunu e, getireceğim şimdi. Bir dakika. Çekilir misin sen kardeşim? Tamam. Bana meşe odunu lazım. Meşe verin bana. Meşe. Meşe odunu. Meşe odunu. Lan bir odun sadece verin. Meşe odunu çok çıkıyordu. Şimdi niye hiç çıkmıyor? Neyse biraz daha kıralım, belki çıkar. Koyun. Aa, çıktı. Fark etmemişim. Çıktı. Neyse biraz daha kazalım. Daha çok çıkması gerekiyor. Neyse e, biz o sırada sohbet edelim. altmış abone olduk. E, arkadaşlar sizin sayenizde yüze ulaşacağız. yüze ulaşınca da biliyorsunuz zaten yapacağız yapacağımızı. E, e, galiba gece oluyor. Obsidyen çıktı. Bir tane daha kömür çıktı. Ah.
Galiba benim artık uyumam gerekiyor. Yoksa eee, canavarlar basacak etrafı. Yok canavar değil de ben o şey canavar değil ama şey yani gece çok karanlık olduğu için dark darke darke. Bizim şurada meşe odunlarımız vardı galiba, öyle hatırlıyorum. Evet, iki tane var ama sadece. Daha yok. Aynen öyle. Dört taneden on altı tane çıkıyor. on, on, a, on yedi. on yedi tamam. Çubuk yapalım şöyle biraz. Bayağı yapalım hatta. Tamam, bu kadar çubuk yeter. Zaten çok fazla almayacağım. Gece oldu. Biz evimize gidelim. Burayı da ışıklandırmam gerekecek. O yüzden odun kömürlerini kullanacağım. Meşale takacağım. Veya kömür çıkarsa onları kullanırız. Açar mısın kapıyı kardeşim ya? Bak az daha sana vuruyordum kürekle. Bir daha buradan geçmeyin. Şöyle kapatayım yolunuzu, geçmeyin. Abi envanterim dolmuş. Burası çok boş kaldı bu arada. Buraya ne, ne yapacağız? Buraya ne yapabiliriz sizce? Çiftliği buraya büyütebiliriz aslında. Olabilir. Çiftliği buraya büyütürüz. Çapam da var zaten. Aa, bak evet. Evet diyor. Bak bak bak. Evet buraya büyüt çiftliği diyor. Fikir veriyor bana. Akıl mı veriyorsun lan sen bana? Tamam, şimdi yapabildiğimiz kadar çit yapalım. Kaç tane yapabiliyoruz? Evet, çubuğum var. Tahtam da var. Niye hala yapamıyorum? Tarif kitabında yok. Ha var. dokuz. dokuz çit. dokuz çit yeter mi? dokuz çit yetmez gibi geliyor bana ama. Evet, yetmeyecek. Neyse, yapabildiğimiz kadar arkadaşlar. Yetecek mi? Yetti. Tam yetti. Çok iyi. Tamam. Ama buraya şimdi çift şey yapmam lazım. Çimlendirmem lazım. Onu ondan sonra yapacağız arkadaşlar. Onu onu şey e, ben sonradan yapacağım. Şurada ipeksi dokunuş büyüsü falan varsa oraya gideriz yaparız.
Ee, kaç dakika olmuş video? yirmi bir. O zaman arkadaşlar çok fazla oyalanmayalım. Çiftliğimizi taşıyacağız işte, öyle şeyler. Ee, lütfen like atıp abone olun. Ee, altmıştan artık yüze geçmek istiyorum. Ee, herkes de zaten biri yoruma yazmış. Bunu yüz abone yapın artık şunu ya falan yazmışlar. Haklı. Yorumu da zaten iki altı like almış. En çok like alan yorum olmuş. Ben de kalp attım. Ee, kim yazdıysa e, güzel. Neyse. Hadi o zaman başka bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın.